Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı sandviç bisküvi yapacağız. Yani çokoprens yapmaya çalışacağım inşallah. yüz gram tereyağı, iki bardak un. Ben tam buğday unu kullanıyorum, normal un da olur. bir paket vanilya, bir küçük yumurta, yarım su bardağı pudra şekeri ve çeyrek su bardağı sıvı yağ ihtiyacımız olacak. Tereyağımız oda sıcaklığında beklemiş olmalı, yumuşak olmalı. Yani margarin de olur elbette ki bunun için ama, e, şöyle ki yani kurabiyelerde tereyağının verdiği lezzet apayrı bir şey. Unumuzu yavaş yavaş ağır ağır dökeceğiz. Bunların hepsini birlikte karıştıracağız, harmanlayacağız, yoğuracağız. Daha sonra da streçe sarıp iki saat buzdolabında bekleteceğiz. Ve geri kalan işlemimizi de o şekilde tamamlayacağız. Yumurtanın gramajı büyük geldiği için, e, hamurumuz kulak memesi kıvamında olmadı. Bu yüzden kontrollü bir şekilde çok az tekrardan un ekliyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. İstediğimiz kıvam buna benzer. Yani ele yapışmayacak şekilde, yani iki buçuk su bardağı un kullandık diyebiliriz. Ele yapışmayacak ve kolay toparlanabilecek bir hamur elde etmek istiyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra onu, e, üzerini streçle kapatıp iki saat buzdolabında dinlendireceğiz. Daha sonra diğer işlemlerimize geçeceğiz. Hamurumuzu iki saat buzdolabında beklettik. Altına bir tane pişirme kağıdı serdik. Daha sonra elimizle şöyle hafif hafif açıyoruz.
Belli bir büyüklükte açtıktan sonra üzerine bir tane daha pişirme kağıdı koyuyoruz. Ve şu şekilde tekrardan açıyoruz. Hamurumuz çok ince olmayacak, çok kalın da olmayacak. Normal Çokoprens bisküvisinin kalınlığında, yani üç dört milimlik kadar inşallah ki yapmaya çalışacağız. Şu şekilde açtıktan sonra pişirme kağıdını kaldırıyoruz. Ve daha sonra şöyle bir yuvarlak, kenarları tırtıklı bir kalıp yardımıyla şekillerimizi oluşturmaya başlıyoruz. Kenarda fırın tepsimizi hazırladık. Üzerine yine pişirme kağıdımızı koyduk. Fırınımızı çalıştırdık. yüz seksen dereceye getirdik. Burada artık dikkat ediyoruz. Yavaş yavaş çıkarmaya çalışacağız. Şu kısma bastırmadım çünkü burada bir kısmı ince bir kısmı kalın olmuş. Orayı tekrar açalım ve tekrar bastıralım. Şöyle hatları bozmadan yavaşça fırın tepsimize koyalım. Kurabiyelerimiz hazır. Fırına vermeden önce bir çöp şiş ya da kürdan yardımıyla ufak ufak rastgele delikler açıyoruz. Bunun sebebi de, e, kurabiyemizin kabarmasını önlemek için.
Bu şekilde rastgele delikler açıyoruz. Evet, kurabiyelerimizi deldik. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına koyuyoruz. Evet, son aşamaya geldik. En eğlenceli olan kısım burası. Kurabiyelerimizi önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırında yirmi beş dakika kadar pişirdik. Ve şimdi soğumasını muhakkak bekliyoruz kurabiyelerin. Eğer soğumalarını beklemezsek, e, çikolatayı sürdüğümüzde eriyip yanlardan akacaktır. Şöyle bir kaşık çikolatayı alıyoruz, sürüyoruz ve sandviç mantığıyla eşit bir şekilde kapatmaya çalışıyoruz. Şöyle gösterelim. İnsanlar uzun süre aç kaldıkları zaman açlıklarını gidermek için karbonhidrat ve şekere başvuruyorlar ve hemen zaten hazır paketli gıdalara yöneliyoruz. Ancak bu şekilde alternatifi olan şeyleri kendi evimizde yaptığımız zaman en azından hem kendimizin hem de çocuklarımızın ne yediğini bilme imkanımız olur ve daha güvenli yeriz. Evet, Çokoprenslerimiz yani çikolatalı, e, sandviç bisküvilerimiz hazır. Sevdiklerinizle birlikte afiyetle tüketebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.